Yürü sen kusurasın yürüsene sen çağırıyorlar.
Gel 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 gel.
Sandalye sandalye sandalye.
Niye, niye gerilerde duruyorsun? Masaya vuracağım bu gece burada burada masaya. Gel gel komşu dayı gel.
Başka şu otur komşu dayı sen.
Gel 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 oraya.
Geç konucu geç yürü mız mız etme. Her
Arkadaşlar organda aldım, hepsini aldım. Nereye bıraktığımı bilmiyorum arkadaşım. Kaybettim gitti burası.
Kaybetmemiş lan ya.
Harbiden kaybettim.
Kaybetti kaybetti.
Buraya eve geldik o malzeme yok.
Tahnal yok. Tahnal yok.
Tahnal oğlum tahnal tahnal bul lan adamlara.
Şeyde var tahnal ya. Caminin yanında var ya.
Camiye gideceğim.
Gelsene ya buraya. Gel gel.
Av bardakları da koyun oralara. Sarıları da koyun oralara. O yana koy bir tanesini, siyah o yana koy bir tane sarı koy. Hangisinden istiyorsan. Av, bana bakın.
Hadi şunu masada koy lan.
He?
Abi bir masa daha kur diye.
Tamam, gerek yok. Tamam ya.
Abi şey sandalye. Şey, enişte. Enişte.
Abi bir sandalye.
Az geri alsana sen.
Az geri alsana.
İşte az gel işte.
Tamam. Tamam. Sandalyeleri getir.
Sandalye verin. Otur.
Şey Osman Osman gel.
Erhan otur Erhan.
Gel abi gel gel gel. Otursunlar otursunlar. Gel. Geç geç.
Tamam daha gerek yok gerek yok. Gerek yok daha gerek yok. Tamam.
Ne işte?
Aşağıdan bardak istiyorum. Birazcık bardak istiyorum.
Tamam yollayayım.
Ver ver ver.
Kim var abi?
Ver, Ver ver ver.
Ali abi.
Ver. Şimdi avını tavuk parçaladı. Kim parçaladı diyorsa. Tavuğu parçalattırın ya.
Sana gelmemiş parçalamazlar burada.
Ya o değil abi da adam var bak abi vekili var. Damat var bak.
Ben bilmiyorum. Bu gelmeden parçalamazlar.
He.
Sen varsın.
Tamam sen söyle ne istiyorsun? Ne istiyorsun söyle.
Burası da boş. Gelsin de.
Ne istiyorsun ne istiyorsun söyle.
Tavuk gelsin buraya. Buraya da gelsin.
Abi tavuk, tavuk yok mu lan tavuk? Tavuk pinnekte kalmış abi ya.
Kalmadı. Evde var.
Kardeşim bizde horoz var, tavuk uyan da kalmış.
Evde var.
Tavuk uyan da kalmış, horoz var bizde.
Canı sağda gel.
Abi canı olsa getireceğim bunu yok.
Canı sağda. Pinekte var.
Abi yok pinnekte de yok. Efendim var mı?
O, o tarafta şey var.
Sen seyre bak ya.
Ha.
Buraya bir sürü daha var.
Evet arkadaşlar.
Ali.
Ne istiyorsun? Beni sigarayla mı korkutacaksınız siz ya?
Ali. Buraya bir silik gel Ali.
Daha kalmamış. Aşağıda hepsi. Aşağıda da olmuş. Ulan kalmadı kalmadı daha aşağıda. Oğlum köyde tavuk yok ki tavuk.
Horoz vardı.
Bugün Eminlerin başında görmedim. Amcam da bir sürü tavuk varmış. Ben Ha, abi bunu ver oğlum. Daha tamam abi de ver. Daha, dağıt şöyle masaları dağıt.
Ama gerek yoktu be.
Abi oğlum alsın. İçen alsın ya. Evet, içen alsın.
Ali Bey, kamera önüne gelme.
Beyler,
Ya Ali abi.
Tavuğu kim parçalattı ya?
Ali abi.
Ali.
Tavuk mu vardı tavuk parçası?
Oğlum abi var ya tavuk orada.
Şuradan başlasana sen büyük olarak.
Ya canlısını istedik canlısını
Sen büyük olarak başla.
Abi canlı tavuk yok oğlum, köyde tavuk yok ha.
Ya bir tane pindek vardır da Ali abi.
Ver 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 oğlum, ver adamları, ver adamları içsinler.
Ya o gelsin biz bir şekilde yeriz onu.
Düdüklüye koyarsın ya. Yarım saatte de işte.
Sen ya bunu Nurtin abi.
Tavuk yok. Bunu
Tavuk var ya, bu tavuk vereceğim bu arada.
Sen kız tarafı mısın erkek tarafı mısın?
Mustafa abi. Mustafa abi diyor abi.
Abi daha, daha bir şey yok. Mustafa abi. Sen abi sabahları ver de şeysinler.
Buraya bir daha gel buraya.
He?
Buraya gelecek mi?
Buraya mı oluyor?
Şaka demiyorum. Abi aşağı kurmuşlar ikisi burada.
Abi aşağıda adam mı var aşağıda?
Aşağıda da adam var ya.
Aşağıda yok ya.
Var abi, bayanlar da kurmuşlar sonra.
Yunus, Yunus, tam koluma geliyorsun.
Olmaz abi.
Abi yapacak bir şey yok.
Olmaz.
Yani daha doğrusu aşağı kurmuşlar. Dedim lan aşağı niye sofra kurdunuz? Yukarı kuracaktık. Ey adam burada ne istedi?
Hadi boncuklar bir şey yoksa.
Ne diye?
Muhammed, kolun ha, tamam. Kolun gelmesin.
İki laf konuştu, üçüncü konuşamadı.
Oğlum içer içer içer. Bırak, bırak içsin ya. Oğlum hadi şu tavukları. Yaşar. Yaşar konuşmasın diye şu tavukları parçalattıralım hadi.
Abi benim şey var burada.
Hadi.
Sigara almayan var mı?
Sigara almayan aşağı.
Sigara içenler alsın, içmeyenler almasın.
Abi gençler atın gençlere. Av adam atın abi.
Abi Kemal dayı oraya atın bir tane.
Kemal abi alsana.
Kemal dayı.
Abi Kemal abi. Yaşar. Hadi lan. Şu tavuk parçalatacak oğlum.
Mustafa abi var.
Ben bilmiyorum hangi parçalattırırsa parçalattırır.
Şey var.
Ben bilmiyorum abi.
Belediye başkanı var.
Sigara buradan gitsin.
Encümen var lan burada encümen. Kimin önünde sizin önünde. Sen parçalatacaksın bunu. Emmisi var dayısı var.
Abi
Oğlum
Millet sordu verin.
Ali bunu parçala. Bir tabak oraya, bir tabak oraya, bir tabak oraya koydur.
Tamam abi tamam parçala.
Ben abi ben ben
Acı bekliyor abi acı değil. Acı değil. Ben nasıl zahmet çektim o kadar bir şey değil.
İki tane çatal getir. Büyük çatal çatal getir. Çatal getir.
Çatal getir parçala.
Şimdi canlı yayın yapacağız ama.
Abi sordu bize vermiyorlar ki abi.
Çekimci var ya.
Abi bunu da parçalasın abi bunu da.
Onu da sen
Tavuğu ver tavuğu ver sadece tavuğu ver.
Yaşar. Sen ne oldu hadi?
Yaşar hadi.
Sen ne oldu hadi?
Öyle Tavuk tavuk.
Hallet gel.
Abi al.
Tamam.
Acı ver.
Yaşar.
Adamlar tavuğun parasını zaten.
Acı nerede ya?
Hadi oğlum seni göreyim.
Yemiyorum oğlum ben.
Ne?
Allah Allah. Beğenmedim yemiyorum.
Kızarmadık oğlum sen kızarmadık demedin mi?
Yok canım estağfurullah. Ben seni tarafıyım.
Abi alın lan.
Tamam dur dur tamam. Mustafa abi. Şu tabağı al abi ben.
İlknur. İlknur yok. İlknur nerede?
İçeride içeride. İçeride gel
Al şunu parçalasana ya. Parçalasana kafa çalışıyor. Hadi çabuk.
Mustafa abi.
Hadi ikinci tavuk.
Tabağı al da parçalayacağım hatta. Abi sen değil mi Mustafa abi? Ben bilemem abi.
Ben dediğimi getirmediniz ki.
Abi.
Tamam o zaman bu tarafta konuşuyoruz konuşuyoruz. Ramazan dayı var. Ramazan dayı.
Hadi aç o bardağı değil. Bardak, bardak ver oradan. Ya arkadaşlar bu tavuğu niye bekliyor? Niye parçalatıyorsunuz bunu ya?
Abi şimdi hangi parçalasın
Ya Yaşar.
Abi bir şey
Ne? Tamam. Koy koy o şey.
Tepsi mi getir? Ne getirelim? Oradan tepsi. Al ona getir. Ha.
Nadir. Nadir.
Yaşar neyi bekliyorsun?
Dayı. Şunu parçalasana.
Hallettik abi ha.
Ya oğlum bütün kocamanlar bir yere oturmuş. Gözünü seveyim. Bu yana ver oğlum bu yana. Bu yana adamlar.
Oğlum.
Yerine yerine atacak.
Neyse.
Ben parçalayacağım. Bu ikinci bu. Kapattık yirmi altı. Bu ikinci, ikinci.
Niye uzak kaçıyorsun? Al İlknur alayım. Şunu parçala.
Kim oğlum burada aşçı?
Ne dursun?
Aşçı sen misin?
Yeni yeni.